Göz sağlığınızı koruyacak on egzersiz. Gözlere egzersiz yaptırmak son derece kolay olmasına rağmen çok az kişinin yaptığı bir şey. Halbuki bu önemli organımız da vücudun diğer kısımları kadar egzersizi hak ediyor. Her an her yerde rahatlıkla yapabileceğiniz, tamamını yapması on dakika bile sürmeyen bu egzersizlere hep birlikte göz atalım. bir. bir dakika boyunca göz kırpın. Bu egzersiz gözlerdeki kan dolaşımını düzenler. Göz kırpmak gözleri rahatlatmak için harika bir yöntemdir. Bu hareket gözlerinizi ıslatarak rahat hareket etmelerini sağlar ve onları temizler. Gözünüzün ıslaklığı azalırsa göz kuruluğu oluşur. Bu da gözü iltihaplanmaya karşı açık hale getirir. Gözlerinizi hızlı bir şekilde çok kasmadan açıp kapatın. Bu egzersizi otuz ila altmış saniye boyunca uygulayın. Yoğun dikkat sarf edilerek yapılan işler veya ekran karşısında çalışan kişiler için ideal bir egzersizdir. iki. Karşıya bakarak kafayı döndürün. Bu egzersiz gözlerdeki kan dolaşımını rahatlatır. İleri doğru bakarken kafayı dikey ve yatay yönde döndürerek yapılır. Öncelikle karşınızda duran sabit bir objeye bakın. Gözlerinizi ayırmadan kafanızı önce öne ve geriye, ardından sola ve sağa çevirin. Bu egzersizi otuz ila altmış saniye boyunca uygulayın. üç. Sağa sola bakın. Başınızı oynatmadan gözlerinizi önce sağa sonra sola çevirin. Olabildiğince uç noktalara bakın ama aşırı gerilimden kaçının. Gözlerinizi yavaşça yanlara döndürün. Bu egzersizi otuz ila altmış saniye boyunca uygulayın. dört. Gözleri kapatarak rahatlayın. Karanlık gözlerdeki fotoreseptörlerin güçlenmesini ve daha berrak görmenize yardımcı olur. Tek yapmanız gereken gün içinde gözlerinizi en çok kullandığınız bir zamanda onları kapatıp dinlendirmeyi hatırlamaktır. Gözlerinizi bir dakika boyunca kapatın ve rahatlayın. Göz kapaklarınız tamamen rahat olsun. İsterseniz bu sürede rahatlatıcı bir hayal kurabilirsiniz. beş. Farklı yönlere bakın. Bu egzersiz görme duyunuzu her yönüyle güçlendirir. Miyop ve hipermetropu olanlar için uygundur. beş saniye boyunca bakışınızı sağa sola çevirin. Ardından beş saniye boyunca yukarı aşağı bakın. Sonra on ila on beş saniye boyunca gözlerinizi dairesel hareketlerle döndürün. Son olarak gözlerinizle birkaç kere sekiz rakamını çizerek bitirin. altı. Gözleri açıp kapatın. Bu egzersiz göz kaslarının rahatlamasını sağlar ve gözlerdeki kan akışını güçlendirir. Gözlerinizi beş saniye boyunca kapatın, ardından açın. Bunu yedi kere tekrarlayın. yedi. Şakaklara bastırın. Bu egzersiz göz içindeki sıvıların akışını dengeler. Parmaklarınızla hafifçe şakaklarınıza bastırın ve iki saniye boyunca basınç uygulayın. Bu egzersizi beş kere uygulayın.
sekiz. Gözlerinizle şekiller çizin. Gözlerinizi açık tutarak basit geometrik şekiller çizin. Bir üçgenle başlayabilirsiniz. Kare çizerek devam edebilir ve çember çizerek bitirebilirsiniz. Bir dakika boyunca bu egzersizi uygulayın. dokuz. Göz kürelerinizi oynatın. Öncelikle gözlerinizi kapatın. Ardından göz kürelerinizi yukarı aşağı oynatın. Sanki gözler kapalıyken yukarı aşağı bakıyormuşçasına gözlerinizi yavaşça oynatın. Bu egzersizi beş ila on kere tekrarlayın. on. Uzağa ve yakına odaklanın. Bu egzersiz gözlerin farklı mesafelere odaklanmasını kolaylaştıracaktır. Bir sandalyeye oturun veya düz bir duvara karşı durun. Baş parmağınızı yüzünüzden otuz santim uzakta tutun ve on on beş saniye boyunca ona odaklanın. Ardından yaklaşık beş metre uzaklıkta bir nesneye odaklanın. Odağınızı on ila on beş saniye boyunca koruyun. Sonra yeniden baş parmağınıza odaklanarak devam edin. Bu egzersizi beş kere yapın. Bu on egzersizi düzenli yaparak bir hafta içinde olumlu sonuçlar alabilirsiniz. Gözlerinizi düzenli olarak kontrol ettirirseniz hem göz sağlığınıza dikkat etmiş hem de egzersizlerin ne kadar işe yaradığını test etmiş olursunuz. Uzmanlara göre göz sağlığının birinci şartı doğru beslenmeden geçiyor. En faydalı gıdalar en az ısıya maruz kalmış, dolayısıyla en çok vitamini taşıyan doğal gıdalardır. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka Şifa Bul videosunda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.